Değerli dostlar, bugün yirmi iki Nisan iki bin yirmi üç bayramın ikinci günü. Oğuz soyunun, Oğuz töresinin sır katiplerinden Ömer Korkmaz abimizin mezarına geldik. Az önce ziyaretimi gerçekleştirdim ama bunu da sizler için, sevenleri için, dostları için, Oğuz soyu için gerçekleştiriyoruz. Selamlarınızı Ömer abimize ilettik. Mekanı cennet olsun. Dualarınızda onu unutmadığımızı biliyorum. Ömer abiyle iki bin on dokuzda yaktığımız ateş bugün bir meşaleye döndü. Gördüğünüz gibi ülkeye adalet gelsin diye herkes artık konuşuyor. Sistem e, sorgulanıyor. İşte bunun ateşini rahmetli Ömer Korkmaz abimizle yapmıştık. Ömer Korkmaz ismi artık bir hak ettiği değeri ülkenin her yerinde buluyor. Sizlerin gönlünüzde buluyor. O yıllarca çalışmalarını isimsiz bir kahraman olarak farklı isimlerle yapmıştı ama Allah nasip etti. Ömer Korkmaz ismini hak ettiği şekliyle dostlarına, canlarına duyurmak, o sırrı ortaya çıkarmak da Üçüncü Göz Medya'ya nasip olmuştu. Bu vesileyle gururluyuz. Ömer abim, her gün seni soruyor dostların. Her daim dua ediyorlar. Vasiyetin üzerine yetimler sevindiriliyor, çocuklar sevindiriliyor. Ülkenin her bir yanında birlik, beraberlik, dostluk için herkes elinden geleni yapıyor. Allah seni cennetiyle, cemaliyle müşerref kılsın inşallah. Dostlarının selamlarını sana getirdik. Eminim ki sen de selamını onlara iletiyorsundur. Ömer abimizin geriye bıraktığı ailesi, çocukları, eşi, dostları onun manevi değerlerine, onun bıraktığı mirasa sahip çıkıyor. Bu yönüyle insanlar fikirleriyle yaşar arkadaşlar. Ömer Korkmaz gibi yiğitler bu yönüyle ölümsüzdür. Dostlarına, sevenlerine, Fatiha okuyanlarına, onun adına yetim sevindirenlere şimdiden selam olsun. Nazlı bayrağımızı görüyorsunuz. Yayınlar esnasında çok kez Ömer abinin evinden çektiğimiz yayınlarda o bayrağı görüyordunuz. Şimdi de mezarı başından size gösteriyoruz. Ne mutlu bu millet için hizmet edenlere, ne mutlu Ehl-i Beyt yolunu bilenlere, Oğuz töresini bilenlere, adalet için savaşanlara. Ömer abi kendisi için mücadele etmedi. Her daim adalet dedi, her daim birlik, beraberlik dedi. Bu da onun mezarı şerifinde Burası da çok huzurlu bir yerdir. Ömer abimiz de böyle kartal gibi buradan gördüğünüz gibi hem evini hem bayrağını hem de sizleri selamlıyor. Mekanı cennet olsun inşallah.